Bir yerlerdeyim işte. Geliyorum birazdan.
Hemen gel.
Ne oldu?
Uzatma, gel çabuk.
İyi tamam geliyorum. Hadi. Ne oluyor ya? Hop hop hop. Uğur.
Hoş geldin. Geç Uğur abinin yanına.
Uğur ne oluyor abi?
Oğlum ne diyorsa yap.
Kes lan! Helalleşin birbirinizle. Bir yere gideceğiz birlikte. Biz döneceğiz ama siz kalacaksınız.
Ne haber? Dün gece kötü mü geçti?
Çok mu belli oluyor?
Biraz. Film verdin mi?
Efendim Burak.
Neden daha önce söylemedin beni?
Neyi?
Çok güzelmiş burası.
Neredesin ki sen?
Vallahi bilmiyorum. Burada bir kale var. Liman var.
Burak sen burada mısın?
<laughs> Evet, az önce geldim. Geliyorsun değil mi? Kaybolursan bir daha bulamazsın beni.
Tamam, sen limanda bekle, ben geliyorum şimdi.
Ulan! Yediğin çanağı pisledin lan. Kim aldı lan seni yanına? Kim yetiştirdi? Şunda don yoktu. Bir de altına araba çektik. Bu mu lan teşekkürün? Benim paramı benden saklıyorsun. Nerede lan? Nerede lan benden çaldığın paralar?
Ben senden para mara çalmadım.
Bir de beni kandırıyorsun. Adam oldun da arkamdan iş çeviriyorsun lan.
Yeter ulan. Başımda car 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 karı gibi. Ne yapacaksan yap ulan.
Ne diyorsun lan sen?
Kime dayılanıyorsun lan sen?
Dayılanıyorum ulan. Var mı?
Ulan ben senin...
Abi dur. Abi dur, ateş etme lütfen abi, ateş etme ne olursun. Abi. Uğur'un bir suçu yok. O sana vereceği parayı ayırdı. Ben vermedim.
Ne demek ulan vermedim? Burada oyun mu oynuyoruz lan?
Abi. Abi o gün biz arabada konuştuktan sonra ben dükkana gittim. Uğur'a konuştuklarımızı anlattım. Bekir abi böyle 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 diyor dedim. O da bizim bir yanlışımız yok dedi. Ama Bekir abi gücendirmek olmaz dedi. Sana parayı vermemi söyledi.
Sen niye gelmedin lan o zaman?
Abi ben ben İzmir'deydim abi. Bir ailevi bir mevzu olmuştu. Ben İzmirliyim zaten. Acildi yani, gitmek zorundaydım. Daha bugün döndüm İstanbul'a. Dükkana uğradım. Parayı alacaktım ki...
Ulan tek ayak üstünde kırk yalan söylüyorsunuz be.
Abi yemin ediyorum yalanım yok. Para zaten dükkanda. İstiyorsan ben gideyim getireyim şimdi.
Çözün şunu.
Ha!
Ulan eğer bana yalan söylüyorsan...
Abi yemin ediyorum yalan falan yok. Aynen dediğim gibi oldu ya. Yani Uğur, Uğur seni babası gibi sever abi. Öyle kazık falan atmaz. O benim parayı verdiğimi zannediyor.
Sana yarım saat mühlet. Bir saniye geçerse önce içerideki vururum, sonra gelip seni bulurum. Boşaltırım kafana şarjörü, haberin olsun. Defol git.
Ya anlamadım. Ne zaman gitmiş ki İstanbul'a?
Sabah çıkmış, akşam dönmüş. Boşanma davası vardı ya. Onun için gitmiş.
Tek başına mı gitmiş peki?
Hı hı.
Ne olmuş bari? Boşanmışlar mı?
Hayır. Tekrar görüşmeye başlamış Burak'la.
Şaka mı bu?
İşte ilk başta ben de öyle sandım ama Burak bir daha deneyelim demiş.
E, kabul etmemiş değil mi yani? Hayır demiş.
Etmemiş ama edecek biliyorum.
Allah'ım bu kız ne yapıyor ya? Yani bunca olan şeyden sonra. E tamam sen ne yapacaksın peki? Yani gidip konuşmayacak mısın şimdi? Film ne olacak?
Aslı ne diyorsun ya? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Deniz yapma. Git seyrettir ona. En azından C D ver. Sonra o ne yapıyorsa yapsın.
Ben bunu ne yapacağımı çok iyi biliyorum, merak etme.
Ne yapacaksın?
Ee, nereden esti buraya gelmek?
Yolumun üstüydü. Geçerken uğrayayım dedim.
Hmm. Nereye gidiyorsun ki?
Paris'e.
Evet, yolun üstüymüş. Paris'e mi gidiyorsun gerçekten?
Evet. Eğer sen de benimle gelirsen.
Burak...
Tamam biliyorum. Sana baskı yapmayacağım. Eğer istemiyorsan hayır da diyebilirsin.
Diyemem.
Nasıl?
Ben senden korkuyorum Burak. Baştan başlamak istiyorsun. Ben de çok isterdim baştan başlamak ama... hiçbir şey olmamış gibi davranamam. Hiçbir şey yaşanmamış gibi davranamam. Bir yandan seninle gelmek istiyorum ama... bir yandan bıraktığımız yerden devam edersek... ben buna dayanamam ki.
Ben istediğim kadar değiştim diyeyim yine. Bunu senin görmen lazım. Bu yüzden istediğin kadar düşün dedim. Kendimi senin yerine koyuyorum. Ben olsam ben de korkardım. Korkuyorum zaten. Çok kırdım seni. Çok yaraladım. İzin ver yaralarını sarayım. İzin ver. Yeniden başlayalım.
On dakikan kaldı Uğur Efendi. Başla dua okumaya.
Hani sağ kolundu lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.